Kış ne kadar çok, ne kadar uzun olursa olsun, balık ne kadar az çıkarsa çıksın. Yine yaz, bildiği gibi mahrumiyetlerin içinden kafasını kaldıracak ve onu bekleyenlere gelecektir. Sait Faik, Stelyanos Hrisopoulos gemisi öyküsünde bu sözlerle sesleniyordu. Gökyüzü ara ara yağmurla serinlese de içimizde sabırsız bir yaz özlemi var. Güneşin cesurca yükseldiği, özgür ve büyülü mevsim yaklaşıyor. Yaz, yalnızca bir mevsim değil. Ruhun hafiflediği, zamanın yavaşladığı ve hayatın detaylarının daha çok fark edildiği özel bir dönem. Bazen de yazın sıcağıyla iç çatışmalarımız, gelecek kaygılarımız gün yüzüne çıkarıp bizi kuşatır. Bu videoda, yaz mevsiminde geçen ve yazı bir yolculuk, macera ya da metafor olarak alan beş romanı sizler için derledik. Yaza Yolculuk Tomris Uyar. Tomris Uyar'ın bu öykü kitabı, bin dokuz yüz seksen yedide Sait Faik Hikaye Armağanı'na layık görüldü. on beş öyküden oluşan kitapta, yaz mevsimi yalnızca bir zaman dilimi değil, aynı zamanda bir ruh hali, bir içsel aydınlanma ve yüzleşme alanı olarak kurgulanıyor. Genelde şehirdeki karakterlerin anlatıldığı öykülerde mevsimsel geçişler, bireylerin duygusal geçişleriyle paralel ilerliyor. Yazın bunaltıcı sıcağı ya da tatil beldelerinin geçici serinliği, karakterlerin bastırılmış arzularını, anılarını ve sorgulamalarını gün yüzüne çıkarıyor. Sessiz Ev Orhan Pamuk. Orhan Pamuk'un ilk romanlarından olan Sessiz Ev, bin dokuz yüz seksen darbesi öncesindeki Türkiye'nin toplumsal ve siyasal çalkantılarını, üç kuşaktan karakterlerin gözünden anlatıyor. İstanbul yakınlarındaki Cennethisar'da yaz tatili için bir haftalığına büyükanneleri Fatma'nın yanına gelen torunlar, temsil ettikleri farklı ideolojilerle geçmişle yüzleşiyor. Tarihçi olmak isteyen Faruk geçmişin ağırlığını taşırken, devrimci Nilgün değişimi simgeliyor. Hasan ise ülkedeki sosyal adaletsizlikler ve sınıf farklarına dair öfkesini sağ kimlikle açığa çıkarıyor. Roman, Le Monde tarafından hem klasik hem modern, Çehov'un Vişne Bahçesi'ni anımsatıyor sözleriyle değerlendirilmişti. Kumsal Cesare Pavese. İtalya'nın en önemli edebiyatçılarından ve yazar Tezer Özlü'nün de ilham kaynağı olarak andığı Pavese'nin sayfiyede geçen bu kısa romanı, bir çırpıda okunabilecek eserlerden. Evli bir çift, onların yakın dostu ve arkadaşları etrafında gelişen hikaye, bir anlatıcının gözünden bu küçük topluluğun ilişki dinamiklerini ve giderek açığa çıkan içsel boşluklarını aktarıyor. Bolca deniz, kum ve yürüyüş içeren roman bize huzurlu yazları hatırlatıyor. Yaz Çılgınlığı Truman Capote. Tiffany'de Kahvaltı'nın yazarı Truman Capote'nin ölümünden yirmi yıl sonra, iki bin dörtte gün ışığına çıkan ilk romanı Yaz Çılgınlığı tutkulu bir yaz aşkını anlatıyor. Ailesinin yaz için Avrupa'ya gitmesiyle Manhattan'da yalnız kalan Grady, Brooklynli Yahudi bir gençle yaşadığı ilişkiyle burjuva dünyasından kopmaya yöneliyor. Ancak bu aşk, özgürlüğün getirdiği baş döndürücü heyecanla birlikte derin bir kederi ve varoluşsal bir çatışmayı da beraberinde getiriyor.
Karahindiba Şarabı. Ray Bradbury. Amerikalı yazar Ray Bradbury'nin Karahindiba Şarabı adlı romanı, bin dokuz yüz yirmi sekiz yazında küçük bir Amerikan kasabasında geçen büyüme ve keşif hikayesi. Roman, başkahraman Douglas'ın yaz boyunca yaşadığı sıradan ama büyülü olaylar aracılığıyla yaza ve çocukluğun son anlarına duyduğu, hem coşku hem hüzünle dolu bakışını anlatıyor. Bradbury, yaza dair anıları, güneşin ve doğanın büyüsüyle iç içe sunuyor. Peki bu zamanı değerlendirmek için elinize alacağınız iyi bir kitap seçtiniz mi? Kimi sizi bambaşka dünyalara götürecek, kimi düşündürecek, kimi ise sadece iyi hissettirecek. İzlediğiniz için teşekkürler.